Beytking T V ekranlarından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Beytullah. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte babamın hesabına özel teklif aldık. Bakalım içinden neler çıkartacağız.
Zombie Apocalypse.
Ee, yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Selamlar arkadaşlar.
Aleykümselam. Bakalım babamla birlikte açılışları yapacağız ve on bin Zula altınımız da var. Onunla da e, belki özel desteden alabiliriz. Racer çıkma ihtimali var diye biliyordum. Bir de ya da setler gelmemiş. Ama setler gitmiş. Şansımıza bak. Neyse. Bakalım. Belki Royal Pass açarız onunla da. Ee, kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım başlayalım baba. Hangisinden başlayalım önce?
İlk önce
Normal kuantumları açalım bence ilk. Bir tane ben açtım. M altı sıra sende. Sen aç.
açalım bakalım bir tane. Bu arada bin aboneye az kaldı. Yüklenin artık.
Aynen arkadaşlar hadi. dokuz yüz abone olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Gene M altıya verdi. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bakalım bin aboneye doğru gideceğiz. Destansı. Hadi A W P. Güzel güzel. Hadi baba sen de sıra. Bakalım ne çıkacak. Aa efsane de geldi. Scar'a geldi. Aga be yapma be. Bakalım destansı susturucu. L yüz on bir A üç yapma be. Güzel silahları verse.
Gelecek mi? Gelecek.
Haydi Auga üç. Auga çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Fatih Korsan geldi. Neyse. İyi diyelim, iyi olsun.
Ha, onlar da geliyor değil mi?
Bakalım. Tabii canım hepsi geliyor işte bunların.
Oo.
Full destansı bakalım hangi silahlar. M altıyı dizdik anasını satayım.
Bak.
Bu ne? <laughs> Kar doksan sekiz. O lazer ya, onda bir şey olmaz. Bakalım babamın da hesabını yavaştan dizdik. Diziyoruz. Bakalım nasıl olacak. Terminator koleksiyon. Bakalım Terminator koleksiyondan hangi silahlara? Bir M P T verirsin. M P T yetmiş altı S ne ya? Tamam da aç bakalım. Bu arada arkadaşlar e, bize destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Bakalım. Transform koleksiyon destesi. Bu arada dokuz yüz abonede size e-pin çekilişi sözüm vardı. E-pin çekilişimizi de yaptık. Bakalım o da sıradaki videomuz zaten. İlk onu yayınlamışımdır bu videoyu yayınladıktan sonra.
Güzel şeyler niye vermiyorsun ya? Dur bakalım neler kaldı. Glock açalım. Bu anda bu arada Glock on sekiz full Terminator'du. Bu ne ya? Ne galaktikmiş arkadaş ya. Bizi bir salmadı gitti. Yapma. Yapma. M doksan üç açalım. Bakalım F N F L Pro'ya belki kuantum çıkartırsak. Oo, Terminator. F N F L Pro'ya belki kuantum çıkarırsak ona da artı basabiliriz bir ihtimal. Bu neyse, bunda zaten hep çoğu aynı şeyleri veriyor. Valla biraz konuş ya.
M P T yetmiş altı var bak.
<laughs> Aynen, açalım.
Ona da açalım.
Hadi bakalım. Uy, çak çak çak.
Ne oldu?
İki tane kuantum.
Aa, güzel.
Bak şimdi daha iyi silahları daha iyi kombin yapabileceğiz şimdi. O galaktik de verdi. Hadi gene iyisin ha, güzel verdi.
Arkadaşlar ya destek olun bakın. bin aboneye çok az kaldı. Zamanımız da daraldı. İzlenmemizin de biraz artması lazım.
Aynen. Aha Mehmetçik kuantum. Ben güveniyorum ya.
Like'ların da fazla olması avantaj diyelim.
Yani beş bin izlenen videomuzdaki like sayısı otuz. <laughs> Neyse, onlar zamanla olacak şeyler.
Avuk var.
Avuk dur. Avuk'u sonradan. F N F'lı merak ediyorum. Kuantum çıkacak mı? Şu an oyunun metası bu diye biliyorum. O Terminator verdi. Ben açtım. Tüh. Al hadi al sana kuantum.
Bir şey olmaz ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Lazer verdi.
Veremedi.
<laughs>
Ne açıyoruz?
Ee, şimdi A W P aç bakalım. A W P'ye bakalım.
Hadi bu da benden olsun.
Vay vay, al sen aç.
Kuantum.
Al bir tane daha aç hadi.
Al bak.
Hak ettin. İki tane kuantum çıkarttı. Çok bekledim. Böyle çok uzun süre bekleyince güzel şeyler vermiyordu diyecektim. <laughs> Terminator.
İki tane daha verdi bak.
Of, iki tane daha. Hesabı dizdik be baba. Tamam, video başlığı ortaya çıktı. Babamın hesabını dizdik.
Bunlarda sınırsız şeyi çıkarabiliyoruz mu? Oraya kuantum çıktı. Ejder.
Ya bunları çıkartamaz. Bora önemli değil ya. Bunda sınırsız çıkmıyor. Fatih kasası aslında alıp bir açabiliriz. Diyeceğim de. Gerçi on rekabette de kazanıyoruz ya.
Al bakalım.
Hadi bir tane A U G açtım. A U G'un birini ben, birini babam açsın. Hadi kuantum. Hadi ne olur. Yapma be koçum. Yapma be koçum. Dur. Onu sona sakla. O bir taneyi sona sakla. Hatırlarsanız e, bundan önce kendi hesabıma çok kez mega teklif aldım. Ve hiçbirinde A U G'a doğru düzgün çıkaramadık derken M dört yüz altmış sekiz iki tane geldi.
M dört yüz altmış.
Bakalım aç A U G'u gitsin baba. Hadi.
Ben avuk
Aynen yapıştır. Hadi.
verdi.
Yapma be.
Veremedi.
Neyse.
Aldık zaten A U K'u az önce.
Aynen bir tane var ya.
<clears throat> Bu senin silahın. Bunu sen aç.
Aynen bu benim silahım. Buna ne çıkarsa bana yarayacak.
Kuantum.
Oo, Galaktik'le Oka güzel gider yani.
Bir tane daha ver.
Haydi.
Verdi.
Hadi bakayım. Güzel güzel.
Başka ne var?
Materyal verdi arkadaşlar. iki binlik materyal.
Artı basalım buna.
Aynen. Şey avuga basalım, avuga.
Aynen.
Bunları da açalım. Yani Zula buna çok da gerek yoktu gibi. Silahlar. Bakalım bir özelleştirmeleri önce. Avugumuz nasıl olmuş? Evet. Yani aslında bir şey <laughs> gelmemiş ya.
A U K'a bir şey gelmedi zaten.
Aynen çok bir şey değişmemiş.
Buna artı bastın sen.
Ben şeyi merak ediyorum ya. Kar doksan sekiz. Bir dakika yanlış yere gittim arkadaşlar. Dur önce şuna da bakalım. Dur şuna bir kombin yapmak istiyorum şurada. Galaktiği ver. Öbürü de galaktik. Bunu gri mi yapsam? Dur bakayım. Bu yakışıyor mu? Bu da yakışıyor. Bak bu şekilde durdu hem. Alt alta bir şey koymayalım. Galaktik koyalım buna da. Buna bu güzel ya. Mavi mavi uyumlu oldu bak. Güzel oldu ya bayağı. Dur bir de şuradan yapalım. Ön eklenti bak. Siyah kuantum. Bence en güzeli siyah kuantum. Her desene gidiyor.
Fark etmez.
Her desene gidiyor.
Ha şunu koy ya. Ben bunu seviyorum.
Bunu mu?
Hı hı.
Aynen bu direkt böyle şekilli şukullu bir de böyle. Bakalım şunu çıkart. Baba bence bak silahlara o, şunları koymana hiç gerek yok. Buna da çok gerek yok da görüntü işte. Ha bak.
Kırmızıya kırmızı koyulmaz. Boğar.
Bence güzel oldu.
İyi tamam.
Bence karizmalı. Tabii hesap senin. Sen kafana göre dizersin.
Fark etmez.
Bakalım Karambit Zula Coin. Bu arada arkadaşlar e, babam Karambit'i sınırsız çıkarttı rekabet oynayarak. Yani sizler de sadece rekabet oynayarak hesaplarınızı dizebilirsiniz.
Oo.
Bayağı var ya. <laughs> Dur bakayım Korsan aslında bakayım Korsan. Bunların hiç gelmiş mi? Hiçbirinin gelmemiş ya. Yazıklar olsun o zaman. Neyse gene elimizdekilerle yetineceğiz. Şu çok yakışıyor ya. A W P'ye Terminator çok yakışıyor. Bak bu da Terminator.
Aynen.
Vay. Vay be baba, ben yıllardır uğraşıyorum. Senin hesabı tekte dizdik, görüyorsun değil mi?
Arada benim silah alırsın ya senin hesaba. <laughs>
<laughs> Bak ooo. Dur şu aksesuar da yakışmadı ya şu. Aynen. Üf. Nesin sen? Bakayım. Aa, buna da iki tane kuantum gelmişti. Yani gümüş varmış zaten. Oyuncak vermiş. Oyuncak desenimiz var mı? Yok. Olsun ya. Sağlık olsun. Güzel. Hadi baba gene iyisin ha. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun, gel elimiz.
Sağ olasın.
<laughs> Bakayım. Aa, buna da verdi. Ee, başka başka.
Hadi bin yüz abonede bir kıyak da benden size.
Aha.
Ama bin yüz abonede.
bin yüz abonede ne vereceğiz? <laughs>
Aynısı.
Ha. Olabilir aslında. Teklif değil mi? Özel teklif alacağız.
Yani sen artık açıkla yani.
Tamam ben arkadaşlar şu şekilde <laughs> demek istiyoruz. <laughs> Ee, bin yüz abonede çekiliş olarak sizlere bir özel teklif hediye edebilirim. Bir kişiye ya da iki kişiye falan. Biri babamdan biri de benden olsun. Çaktırmayın, gene babamın parasından gidecek. <laughs> Bakayım ön eklenti cehennem. Cehennem desem var mı ya? Neyse buralarda çok da oyalanmaya gerek yok diye düşünüyorum baba.
Siz destek oldukça bizde hediyeler bitmeyecek. Ona göre.
Aynen arkadaşlar. Yani biz kazandıkça siz de kazanıyorsunuz. Yani bence bir destek vermek zor değil ya. Evet şimdi ne yapalım baba?
Yükselt.
Değil mi? Yükseltme yapalım. Bir avgumuza bir deneyelim. Gittin o bıçağı artı altı bastın ya.
Bilsem. Hadi oğlum yükselt.
Bakalım hadi başarı arttırıcıları da aldım. Kayıp azaltıcıyı da aldım. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor, atış hızı artıyormuş. Çok önemli.
Gelecek mi sence?
Bence al. Hadi al, hayırlı olsun. Hadi al.
Hadi.
Al git hadi al git.
Vermedi be.
Ulan yazıklar olsun. Aa, altı yüz alırız aslında. Ne kadarımız var? Neyse. Royal Pass alalım ya.
Ama
Bence.
Royal Pass
Ne diyorsun? Yani bir sürü hediye veriyor. Aldım gitti artık. Hadi bakalım.
ödül yağmuru sezonu.
Bakalım. Aa, bunların şimdi bak hepsini alabiliyoruz, gördün mü? Başarımlar. Bak. Gördün mü? Hepsini alabildik. Bu ne ya? Hepsini tamamlamışsın. Şunları da şu görevleri yaptıkça işte baba sana puan falan verecek. Tamam, bunları da aldık. Öh maşallah elli tane hediye.
Bunların hepsini alıyor mu bu?
Tabii. <laughs> Bir dakika ya, biz şimdi bunların hepsini nasıl alacağız? E bunları biz nerede aldık?
Almış.
Alamayız ki. Ha, herhalde kendisi verdi. Bakalım. Arkadaşlar of of bakalım. Bunların da hepsini açacağız şimdi. Videomuz biraz uzun oldu. Kusura bakmayın artık.
Padişah kasası bak, onda ne çıkarsa çıkıyor işte.
Fatih kasasından çıkıyor sınırsızlar.
Tamam da şey.
Ha, para yönünden diyorsun. Aynen. Al al Fatih kasalarına bak, Fatih kasalarına. Ey gidey. Benim telefon susmuyor gene.
Oo, neler.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Neler neler.
Of of, paralara bak. Aha desen. Bıçak desenden bakalım senin sınırsız karambite güzel şeyler çıkarırız.
beş yüz materyal verdi. Bitti abi.
Ah elliye kadar bak. elliye kadar aldık baba. Mis. Beni bu bana bu yazanı bulursam çok kötü olacak.
Başka ne var?
Videodan aa, aa bunları almadık.
Oo, daha var.
Baba sen şuraya git, şunların hepsini geriden al. Ben şu telefonu bir susturayım.
Buradan başlayalım bakalım. Tamam.
Montajcı, videodan sana sesleniyorum. Bir daha beni videodayken ararsan seni döveceğim.
Fatih kasası çıktı yine. Destansı.
Hadi bakalım. Açmadın değil mi hiçbirini?
Z P yok.
Heh, tamam. Kaç? iki. Bir geri daha git. Hop, tamam arkadaşlar.
Evet, şimdi açılış yapıyoruz mu?
Bence çok mantıklı bir şey yaptık baba. Ne diyorsun?
Bakalım.
Bu ne ya? Nerede? Oo, maşallah. Hadi Fatihlerden başlayalım. yirmi bin.
Ne verdi?
Seri seri açacağım. Videoyu çok da uzun tutarsak sıkıntı.
Ne verdi ki abi?
Para o yüz altmış binin var bu arada.
Oo.
X P'leri alalım bakalım. Seri seri açacağım arkadaşlar. Efsane desen. Huntsman Zula Coin. Yeni desenlerden de verdi. Yeni bıçak desenlerinden. Transform. Ha, bunlar yeni. Hani yeşil kırmızı olanlardan veriyor. O destans şey var ya. Bir desen ver be. Auga falan. Hadi Auga desen. Laz-, sadece lazer mi veriyor? Yo. E, desen vermiyor galiba. Ya da bize bizdeki şans <laughs> olmadı.
Olabilir.
O elli bin. Aa, gene bit-, gene dolmadı arkadaşlar. Bu neymiş?
dört bin daha verdi. Az kaldı.
Hadi bakalım. Yıldırım ön eklenti. Çok gerekli değil. A W P bu ne ya?
Yani
Aa, premium. Hepsi bak full efsane veriyor bunda. Aga yapma. Hızlı hızlı açıyorum. Al, biraz da sen hızlı hızlı aç. Bu arada dört bin materyallerimizi açınca da şey yaparız. Artı basarız yeniden, deneriz artı basmayı. L yüz on bir. Ya aga be. Aslında L yüz on bire kuantum falan da çıkarttık. Zamanla işte hepsini artı basmaya çalışacağız.
Zula Bunlar. Açıyoruz mu?
Desenler. Aynen hepsini seri seri aç ya.
Bakalım Tar yirmi bir maalesef kötü silah. Ki zaten Vendetta. Yani Auga Quantum çıkarttık artık A U G'la oynarsın. Bu arada K'den yakıyor baba. <laughs> Şöyle yapıyorum, kızma. Huntsman sihir verdi. Bakalım Horoz. Horoz deseni seviyor musun?
Evet.
Ben de hiç sevmiyorum yani. Bir ısınamadım şu horoz desene. Galaktik. Bakalım hangi silah. Ya önemli silahların hepsine zaten galaktiğimiz oldu artık. Destansı.
Hadi oğlum.
Haydi. Yapma be. Neyse Auga üç Terminator verdi. Bakalım materyaller. beş yüzlük iki tane var. bin materyale eşittir. Aha binlik verdi.
Bindik.
Çok iyi. Çok iyi. Şimdi sana o Royal Pass'ten sen oyunu oynadıkça devamlı ödül verecek. O alt, aşağıdakileri de alabileceksin. Desteğe. Karakterlerden bir sürü karakter verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Özel teklifi aldıktan sonra.
Karakterli insanız o yüzden.
Vay.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Avuk.
Bakayım.
Yükseltiyoruz.
Aynen A U G'u yükselteceğiz. Fakat ben bir şey merak ettim. Dur. Şunu bir sök. Çok mu karman çorman oldu sanki?
Yok bir şey olmaz.
Yo, full Terminator. Al. Al sana full Terminator.
Tamam.
Quantum'un da bu. Çok uymasa da güzel oldu aslında.
Evet yükseltelim.
Aynen. Hadi yükseltelim bakalım. A U G. Artık geç. Allah'ını seviyorsan. Arkadaşlar bunu geçireceğiz diye var ya artık bitti ki ya valla.
Kayıp azaltıcı mı başarı mı ne bir şey vermişti zaten. Hadi be.
Aynen.
Bu sefer geç.
Haydi yüzde ellilik verdi. Haydi. Puh, yazıklar olsun ya.
Vallahi. Aha.
Hadi bir daha basabiliyoruz. Dur.
Bu sefer ver artık be.
Vereceğim bunları. Haydi. Harbiden ver, bir şeyimiz kalmadı ya.
Niye bu kadar zorluyorsun?
Harbiden. Ya Zula'da şu olayı hiç sevmiyorum. Hani basıyoruz niye geçmiyor?
Of.
Ha bak o kadar emek mesela boşa gitmiş şu an, gördün mü? Yani çözemedim. Neyse biriksin. Hiçbirini harcamayalım, biriksin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sınırsız da çıkarttı.
Alabilirsin yine. Yine al istersen.
Ha? Materyal mi?
Hı hı.
Deneyelim. Zaten başka bir şeye para verecek halimiz kalmadı.
Deneyelim. Onu bir artı dört yapalım en azından.
Aynen, hadi bu videoda şunu bir artı dört yapalım. Eğer yeterse tabii, bunlar da yeter mi bilmiyorum. seksen bin. İki tane daha toplam dört bin oluyor aynen. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi biz de direkt para yatırıp hesap dizmiyoruz. Yani artı basmak en önemlisi zaten Zula'da ve biz de bu şekilde emek vererek yapmaya çalışıyoruz.
Tamam.
Aynen yetiyor. Hadi. Hadi yükselt.
Bu sefer yükseltir herhalde.
Hiç sanmıyorum ama artık umut kalmadı bende ya valla. Kayıp azaltı. Yemin ediyorum başarı arttırıcılar şey oldu ya. Boşa gitti hep. Haydi.
Hadi ver bu sefer be.
Haydi. dokuz yüz abone şerefine yapıştırdım. Ve hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet, verdi.
Hadi bakayım. Bu sizin başarınız oldu bak.
Ben dedim verecek.
Son artı beş kalmış. Onu da sekiz bin yüz. Artık seneye basarız onu da. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.